Pepee'ye ilk önce ayaklarını gömelim. Göm ayaklarını ilk önce ha. Kollarını göm. Aa, Pepee'nin sadece kafası kaldı. Pepee, balığa gidiyoruz. Ömer seni balığa götürüyor. Bak Pepee. Balığa gideceğiz, tamam mı? Seninle balık tutacağız. Ömer sen balık tutacaksın. Değil mi Ömer?
Burada.
Burada balık tutulmaz. Denize gideceğiz.
Burada.
Birazdan denize gideceğiz. Orada tutacaksınız, tamam mı? Ömer hazırlık yapıyor. Pepee ile balık tutacakmış. Ömer ve Pepee balık tutmaya geldiler. Yürü babacığım, devam et, dikkatli ol. Kırık yerler var, tamam mı? Denize doğru gidiyoruz. Denize çıkan patika yollardayız, değil mi Ömer? Oltamızı da aldık. Pepee'mizi de aldık. Gidiyoruz. Bu sefer değişik bir sahile geldik. Pepee, Ömer. Sonunda Ömer balıkta. Pepee de burada. Ömer'i izliyor. Pepee Ömer'i izliyor. <laughs> Ömer bak, Pepee ne diyor sana? Ömer ileri at, ileri. Daha ileriye at. Daha ileriye diyor Ömer sana. Daha ileriye Ömer. Evet, şimdi biraz bekle diyor. Evet, beklersen belki tutabilirsin. Oltamızı attık. Balık bekliyoruz. Değil mi Ömer? Pepee'yi de kamyonla gezdiriyoruz kumlarda. Oo Pepee. <laughs> Pepee'yi denize getirdik. Kamyonla gezdiriyoruz şimdi Pepee'yi, değil mi Ömer? Aa Pepee. Ömer al Pepee'yi bana ver. Oltayı sen tut. Ver. Evet. Ömer balık tutmaya devam ediyor. Ama henüz balık tutabilmiş değiliz, değil mi? <laughs> Değil mi Pepee? Evet. Daha balık tutamadık.
Islansın ıslansın, bir şey olmaz babacığım. Ayakkabısı ıslanmış annesi. Ömer gel hadi Pepee'yi gömelim. Pepee'yi gömelim gel. İlk önce Pepee'ye bir yer açalım. Gel. Gel hadi. Heh, açtık. Pepee'ye ilk önce ayaklarını gömelim. Göm ayaklarını ilk önce. Ha. Kollarını göm. Aa, Pepee'nin sadece kafası kaldı. Göm. Kafasını da göm hadi Pepee'nin. Aa, seni mi gömelim? Ömer'i gömecekmişiz. <laughs> Annesi Ömer gömülmek istiyormuş. <laughs> Şurası arkası güzel. Ömer Pepee ile bir gömülmek istiyormuş. Pepee'ye yalnız kıyamamış. Beni beraber gömün diyor. <laughs> Hı, Pepee'yi gömdük yine. Pepee gömüldü. Peki Pepee kumların altında kaldı. Evet, Ömer kurtardı Pepee'yi. Nereye götürüyorsun? Ha, Pepee'yi mi yıkayacaksın? Ömer beni yakalayamaz. Ömer beni yakalayamaz. <laughs> Aa, dalga geldi, kaç kaç kaç. <laughs> Ne oldu? Yakalayamıyor mu? Ha? <laughs> Ömer kamyonla su taşıyor. Denizden su taşıyor. Su getireyim. Getireyim.
Al Ömer. Al babacığım. Tamam, bir daha getireyim. Getirdim. Nereye gittin? Şimdi kamyona kum doldurup döküyoruz. Oo, kova çok ağır oldu Ömer. Sen kaldıramazsın. Ya bana söylesene, nasıl kaldırdı? Yavaş. Bitti. Kovadaki suyu da döktü Ömer. Ver kovayla su verelim Ömer. Al babacığım. Elini mi yıkıyorsun? İçine sok, öyle yıkayabilirsin. Heh. Heh. Aferin. Elimizle yıkadığımıza göre kapatabiliriz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.